Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Rıfat Ilgaz'ın kaleme almış olduğu Karartma Geceleri isimli eseri kısa bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Keyifli izlemeler. Karartma Geceleri isimli eser, Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı sırasındaki zor zamanlarını, kendi içsel çatışmalarını bir öğretmenin gözünden anlatan bir eserdir. Mustafa, Türkçe öğretmenidir. Savaşın beraberinde getirdiği kıtlık ve fakirlik halkı bir hayli zorluyordu. Mustafa da bu zorlukların içerisinde yaşantısına devam ediyordu. Bir gün Mustafa'nın bir öğretmen arkadaşı, Mustafa'nın yazmış olduklarından dolayı başının derde girebileceğini söyler ve öyle de olur. Mustafa'nın kitapları toplatılmaktadır. Mustafa sıkı yönetim bölgesinde ailesiyle birlikte yaşamaktadır. Bir gün akşam evine döndüğü sırada apartmanın önünde polisleri ve karısı Şükran'ı görür. Karısı gelmemesi için uyarır Mustafa'yı. Mustafa ne yapacağını bilemez ve bölgeden uzaklaşır. Gecenin karanlığında, hele ki akşamları karartma uygulandığı bu şehirde sığınacak ve polisten gizlenecek bir yer bulmalıydı Mustafa. Gecenin iyice karanlığa boğulduğu bir zaman tekrar evine gitti. Durumu anlatan Şükran tutuklama kararı çıktığını ve eve gelmemesi gerektiğini söyleyerek bir miktar para verip Mustafa'yı gönderdi. Mustafa yalnızdır artık. Yakalanacağı korkusuyla İstanbul'un dar sokaklarında dolaşmaktadır. Bir süre sonra arkadaşı İlhan'ın yanına giderek yardım ister. Fakat İlhan kendisinin de başını belaya sokacağını düşünerek yardım etmez ve Mustafa'ya teslim olmasını söyler. Arkadaşının bu söyledikleri karşısında üzülen Mustafa orayı derhal terk eder. Yaşadığı hayal kırıklığının üzerine bir başka tanıdığı olan Cengiz'in yanına gider. Cengiz Mustafa'ya istediği kadar kalabileceğini söyler. Birkaç gün sonra Cengiz'in kız arkadaşı eve gelir ve Mustafa'yı görür. Mustafa'nın bir kaçak olduğunu anlar ve polise şikayet edeceğini söyler. Bunun üzerine Mustafa buradan ayrılmak zorunda kalır. Yine yakalanma korkusuyla baş başa kalmıştır. Yaşadığı bu yakalanma korkusuyla babaannesiyle birlikte yaşayan bir başka dostu olan Nihat'a gider. Nihat Mustafa'ya yardım elini uzatır. Mustafa burada birkaç gün dinlenir. Fakat Nihat'ın babaannesi Mustafa'yı öğrenir ve çok sinirlenir. Mustafa buradan da ayrılmak zorundadır artık.
Mustafa eşi Şükran ve oğlu Aliş'i görmek istiyordu. Yine her tarafın karanlığa gömüldüğü bir gece eve gider. Fakat karısı ona çok soğuk davranmaktadır. Dakikalar sonra kapı çalar. Gelen komşunun kızı Ayten'dir. Mustafa Ayten'e bir zamanlar özel ders vermekteydi. Ayten babasının polislere haber verdiğini ve Mustafa'nın derhal gitmesi gerektiğini söyler. Mustafa da öyle yaparak evden uzaklaşır. Aradan bir ay geçmiştir. Bir gün Ayten'i görür Mustafa. Ayten Mustafa'ya yazdığı hikayeleri okutur ve aynı zamanda Şükran'ın İlhan'la gezmeye gittiğini söyler. Mustafa duydukları karşısında şoka uğrar. Eşi ve arkadaşı. Mustafa artık hayata karşı yaşama hevesini yitirmiştir. Bir gün yolda polislerle karşılaşır ve kaçmak için çaba göstermez. Polisler onu yakalar ve emniyete götürür. Mustafa savcılığa sevk edildiğinde garip bir sürprizle karşılaşır. Karısı Şükran da oradadır. Fakat kendisi için değil. Şükran İlhan için oradadır. İlhan işlediği bir suçtan dolayı sorgudadır. Kitapta Mustafa'nın geceleri yaşadığı zorluklar ve polisten kaçarkenki yaşadıkları, Şükran'la yaşadıkları ve dönemin sağcı ve solcu davalarının yaşandığı zaman bir halkın çektikleri. O dönemde İstanbul'un ekonomik ve siyasi durumları satırlar arasında anlatılmaktadır okuyucuya. Eserin aynı zamanda 1990 yılında beyaz perdeye aktarılmış bir hali de mevcut. Başrolünde Tarık Akan'ın olduğu film 1991 yılında İstanbul Film Festivali'nde en iyi Türk filmi seçilmiştir. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.